Hayır şu an.
Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kuzenimle beraber Doors oynayacağız. Hoş geldin. Konuşsana. Biraz bağırarak konuşman gerekecek. Çünkü mikrofon bana doğru dönük.
Hoş buldum.
Arkadaşlar bir dakika bekleyin, ben sandalye alıp geleyim. <laughs> Telefonu koy şuraya.
Tamam. Oh bacım. Ah. Ne diyor?
Tamam geldim.
Hı.
Gel şu ikiliye gireceğiz.
Evet.
Şuna çabuk gel, çabuk çabuk çabuk. Tam girdin de girmedin gibi gözüküyor.
Adam da beni girmedi diye zannediyor.
Hayır, burada şey
Hı.
dans atamıyormuşuz burada emoji.
Oh.
Biraz bağırmadan konuşmam lazım. Gecenin saat 1.30 çünkü.
Hangisini diyorsun ya?
Hı?
Bağırmıyor ki. Ha, bağırıyor.
Bak ben kendime diyorum.
Ha.
Biraz bağırmamam lazım diyorum.
Hı.
Ben çakmak alayım mı?
İstiyorsan. Orada şey.
Alayım ya. Tamam aldım aldım.
Ha, el feneri de alırım.
Şunu geç.
Girin. Ha.
Nasıl girilmiyor?
Pardon.
Ben speedrun yapıyorum.
Aynen.
Arkadaşlar ben bu oyunu daha önceden bayağı oynadım. Ya şuraya bakalım, bir şey çıkıyor bazen. Evet, hiçbir şey çıkmadı. Vallahi hiçbir şey çıkmadı.
Anahtar bulacağız.
Aa, anahtar mı vardı orada? Vallahi görmedim.
Aldın mı?
Ay, anahtarı görmedim.
Var bir yer. Ben bulurum. Anahtarı bul.
Ya bence gel dolapta. Bak şurada.
Dolaba saklamış. Ha orada.
Vallahi buradaymış.
Gel.
Işık kapalı mı ya? Ha tamam, gelmeyecek.
Ekranın dibine girip oynamak zorundayım çünkü mikrofona da yakın olmam lazım. Arkadaşlar benim sıkıntım mikrofonun facecam'in içinde. Burada şey var, gel gel. Gel el feneri şey çakmak al. Şurada. Tamam gel. Hemen açma ama. Gazı bitmesin.
Ha ben sana bekleyeyim.
Ha, kapının içinden mi geçtim daha demin ya? İlk başta şuraya bakacağım. Tamam yokmuş. O zaman şuradan geçeceğim. Niye kliye basınca şey olmuyor da? İleride basacağım. Ben görmedim galiba, başka bir yerdeydi. <sighs> Ya nerede bu ya? Ha şuradaymış. Tamam tamam, çık çık. Yukarı çık yukarı. Açma, açtım.
Ha nereden gördüm ben?
Gördüm, önümden geçtin çünkü.
Bu da soru mu?
Arayacağız. Var ya, işim gücüm olmasa da keşke benim klavye sesimden belki duyamıyorsunuz ama. Sesi çok güzel bunun.
Toplamı diye bir şey olabilir. Ne arıyor? Buldum.
Anahtar. Anahtar. Anahtar da bunun içine girmeyelim.
Ne aramamızı bekliyorduk?
Hı?
Ne aramamızı bekliyorduk? Bulduk.
Ya of, hayır bulmadım. Ama benim yatağın altına giriyorum yanlışlıkla.
Para buldum. İki tane.
Al al iyidir. Benim sesim gitti.
Ay. Ha.
Ya bak ne zamandır bu oyunu oynuyorum ama hala bilmiyorum şu paralar ne işe yarıyor.
O çakmak falan almaya yarıyor işte.
Hayır onlar vida.
Ha. Ya şu yatağın altına girip duruyor kanka. Bir şey söyleyeyim. Yatağın alt sinir bozuldu.
Niye mi? Aa yerde. Şans eseri gördüm. Aldım bu arada.
Yerde buldum.
Açtım gel. Neymiş o da? Alan Maze. Şu ne? Theory. Arkadaşlar bu video büyük bir ihtimal saat 8'de veya 9'da. Valla bunu gecenin 4'ünde falan izliyorsanız ben bir şey bilmem. Şurada para vardı, aldım. Hola.
Sana sen Şimdi dur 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 bakalım 12.
12.
kapı. 12 yok, yalancı kapı muhabbeti yokmuş, gidelim. Ama dolaptan şey falan çıktı, onları al. Deli.
Hızlı gittiğim için 15'e kaldım.
En son 13'teydik. 15'e nasıl atladın? Aşağı in. Ne? Dur. Ha 13 10 ben 15
Sakla sakla.
Dolaba girdi. Ölseydim senin yüzünden olurdu bu arada. Çık dışarı.
Bana ne?
Ölseydim tek başına ben mi ilerletecektim seni? Ne yapmamı bekliyordun ya?
Yok.
Bir dakika, eski tamam, bir tane kapı var zaten. Niye tribe giriyorum ki?
<laughs>
İyi, böyle böyle 18'e kadar gidiyoruz işte.
10 8.
Bütün bulmacayı yine ben yaptım. Yok tamam, ikimiz yaptık. Gel.
Ay ödüm patladı.
<laughs> Ben bunda habire çok korkuyorum ya.
Her şeyi ben de
Arkadaşlar sesimiz biraz halsiz geliyorsa.
uykudandır.
Evet. Çünkü bir anda dedik
Gözüm ağrıyor şu an benim.
neden şimdi durup Doors videosu çekmeyelim dedim. Çektik, çekiyoruz şimdi. Ben de hap var ama atamıyorum ya.
Mükemmel açıklama Toprak.
Bir şey atma. Nereye gidiyorsun?
Nerede?
Gel. Ha, gel, cam kırık ya burada. Gel gel. Ya şurada cam kırık var.
Ha.
Eğil.
He. Eğilmeye de üşeniyorum.
Sen var ya, eğilme tuşunu bilmiyorsan şu an çok sıkıntı. Çünkü ilerideki boss'ta eğilerek falan kaçacaksın.
Ama hayır, 20'yi nerede geçtik biz? Ben eğilmeyi biliyorum ama boss'ta hemen ölüyorum.
Şey tek gözlü. Maymuncuk çıktı. Büyük bir ihtimal anahtar verilmeyecek.
Niye verdiniz? Gel. Gidiyoruz.
Maymuncuk verildi çünkü. Kapıyı onunla açacağım. Ha, anahtar verildi.
Ya git paralarımı çal.
Gel.
Yürü.
Para çıkmadı oradan.
Bana ne?
Bu kapının ya şu ne duygusal abi, nesi duygusal bu troll face resmen. Troll face'in farklı tamam.
Duygusal. Aynen kesin duygusal.
İlla ki benim dediklerimi tekrarlamak zorunda.
Ay pis dedi. Ay. Her şey ay diyorum da. Neredesin?
Ay sinirim bozuldu.
Neredesin? Ben burada kaldım. Çok karanlık.
<laughs> Ya arkadaşım, kuzenim.
Ha, böyle mi yakıyoruz?
Evet.
Ben de yakayım.
Ama ben 25 şey, gel gel. Alo.
Ha, buldum.
Arkandan rush geliyor falan diyormuşum. Kapılar oyunda kapanmıyor.
26.
Bekle, hemen girme. Ses duyduğunda oğlum burada 4 tane şey var. Nereye gittin?
Senin yüzünden öldüm.
Öldün mü?
Ses öldüm. Ses gel.
Ama niye?
Ama ses tam girecektim. Girmek yerine eğilme tuşuna bastım yanlışlıkla. Maalesef.
Ben de o tuş değil.
Şey izleyeceğim. Ay telefon ısınmış.
Tamam. Arkadaşlar bir tık böyle oynamak zorundayım çünkü boss gelecek, korkuyorum. Çok korkuyorum. Rush gelecek şimdi de. Eyvah. Neydi? 30 tamam. 31'e gideceğim o zaman. 30'a gitmeyeyim de yanlışlıkla. Bak deprem mi oluyor, rush mı gelecek belli değil. Deprem oluyor abi. Rush gelmiyor çünkü. 31, 32, 32 unutmam. <sighs>
Sen ses açık niye oynuyorsun ki?
Abi.
Ha, korkuttuğunu göstermek için.
Dolap yok. Bir de bu gözlerin orada rush gelmiyor diye biliyorum ben. Tamamen uydu. <sighs> Boss gelecek. Aa.
Bunda gelmiyordu ama galiba.
Geliyor geliyor.
Bunda değil. Bir dahakinde. Ha, bundaymış. Nasıl?
Bunda.
Eh, geçmiş olsun.
<laughs> Bir dahakinde diyor bir de.
Geçmiş olsun.
Ya geçersem %1 milyon geçemeyeceğim ama.
Yoksa iyi yapıyorsun ya. Benden iyi yapıyorsun.
Hayatımda bir kere geçebildim. Düz.
İyi.
Sol.
Aa. Bye bye. Bir tık kolay mıydı ya?
Ben ölüyorum ama.
Hap içtim, canım dolmuyor. Abi şaka mı bu?
Şaha. Ay.
Arkadaşlar anlamayanlar olursa falan kuzenim de Discord'dan konuşmuyorum. Şu an yanımda telefonda. Kapı nasıl açıldı lan? Yüz ifadem garip oldu bir. Arkadaşlar bir 2 yıl sonra falan VR alıp VR videosu çekeceğim. 2 yıl sonra ama.
Aa.
Şans eseri kapı anahtarı.
Peki neden bunu şimdi söylüyorsun?
Hayır.
Arkadaşlar benim hakkımda söylenmeyen bir gerçek var.
Şuna bakarım ben de.
Ben Türkçe bilmiyorum. <laughs> Türkçe konuşamıyorum ben. İngilizce de konuşamıyorum.
Arkadaşlar yalan söylüyor.
Dilsizim.
Bu arada öleceğim.
<laughs> Neden?
Harbi öleceğim.
Ha şey mi geliyor?
Hayır. 40 mi 41 mi? 42 abi.
Şimdi öleceksin bak.
<gasps>
Oha!
Var diye cidden çıksa ölürdüm çünkü yarın.
Neden gerideki kapıya bakmadın? Ay.
Şey çünkü iki kapı olunca gerideki kapının simgesi gidiyor.
Ay.
Anlamayalım diye. Yara bandı çıktı bu.
Biz neden sürekli uyku saatimiz yaklaştığında korku oyunu oynuyoruz?
Uykumuz kaçsın diye. Evet arkadaşlar bu bir gerçektir.
Evet.
Oyuncular geç saatte korku oyunu oynarsa anlayın uyumak istemiyordur.
Ben uyuyamıyorum.
Yok ya. O kadar korkunç değil oyunun karakterleri.
Rüyamda ruh görüyorum, ruh.
Ruh. <laughs> O nasıl rüya ya?
Ruh bilmiyorum.
Rüyamda ruh gördüm.
Lanetleniyorum maalesef. Rüyamda olabilir hayatımda.
Benim rüyaların saçmalık seviyesi işte.
Benim.
Minecraft'ta demir golem oluyordum ben. Benim rüyam saçma asıl.
Ha.
Git Ender Dragon ol. Bir mod yüklemişim değil mi?
Sen şey.
Rüyamda mod yüklüyorum. Bütün canlılara dönüşüyorum ama şey.
Golden neydi onun adı?
Hı?
Golden bir şeydi ya.
Go.
Demir adam.
Demir golem.
Ha, demir golem var ya işte.
Arkadaşlar demir goleme golden dedi. Hain. Bu oyun Minecraft oynamıyor bu.
Sana onu şey kavga ediyorduk ya. Dövüyorduk. <laughs> Sen, sen, seni yapıştırıyordu.
Öldürmek deniyor ona, dövmek denmiyor. Aynen durup ya ben onun taktiklerini öğrendim. Vuruyorsun 3 blok yukarı çıkınca o sana vuramıyor.
Ne yapayım? <laughs> Oh.
Arkadaşlar yeni mikrofonum gelince ileride facecam'li videolar çekeceğim. Çünkü facecam bana o kadar yakın ki. Kayıt durmuş değil mi? Bir bakıyorum kayıt durmuş. Elim yanlış kayıt dur.
Durmuş mu?
Hayır da kayıt durdurma tuşuna basmışım değil mi yanlışlıkla böyle. <laughs> Kalp krizi, sinir krizi geçiriyorum. Orada ben oyunu bitiriyorum ama şey böyle.
Boşuna uğraşmışsın.
Evet, video çekmiyormuşum falan.
Sadece yarısı var.
Arkadaşlar oyunu bitirdim başlıklı bir oyun olursa anlayın ki oyunu bitiremedim. Şunu oyunu bitiremeyeceğim. Oyun çok zor. Ben burada gideceğim bu arada.
O ne? Ondan mı kaçıyoruz?
<laughs>
Ay love Slenderman gibi.
Kör.
Kör olay.
Figür. Onun adı figür.
Bizim sınıftaki erkekler gibi yürüyor. Doruk diye biri var, onun gibi yürüyor. O kadar boyu var. Öğretmenlerin boyuna göre.
Abi hiç anlamayacağım şeyler bu arada ya.
Ben anlarım. Gerekirse söylerim.
Gerekirse.
Gerekirse <laughs> anlıyorum ben. Az çok.
Bunun kulağı çok iyi.
Benim mi? Şu an bizi duyabilir mi? Oo.
Aynen ya, mikrofonumu eklemiş. Şuna basıp kaçsam mı?
Ona basıp kaçarsan
Buyurun.
çok güzel kaçıyor.
Sağ sol sağ sol. Kaç? Nereden?
Sağ sol kes.
Hayır yani sağ mı sol mu? Nereden gelecek ona?
Sağ sol kes. Sağa geliyor bu arada galiba. Sola da geliyor.
Bu videolukla bu kadar arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkürler. Abone olup like atıp videoyu paylaşmayı unutmayın. <gasps> Kolunu gördüm.
Şaka yapıyor arkadaşlar.
Ya bence ne yapayım söyleyeyim mi?
Fake at. Geliyor bak.
Omuz attı böyle şeye. <laughs> O nasıl hareket?
Çok komiyim.
<laughs> Kabadayı.
Ay.
Arkadaşlar facecam açmamı istiyorsanız facecam'im şöyle gözükecek o yüzden.
Abi de görüyorlar mı seni?
Yok, görmüyorlar. Çok karanlık arkadaşlar içerisi.
Ha.
Facecam'im çok yakınımda durduğu için biraz kötü duruyor. Diyorum çünkü arkadaşlar benim facecam normalde yanlış bir yerde duruyor.
Haydi.
Böyle izlemek zorunda kalıyorsunuz. Ben o yüzden olmaz.
Görüntünü var.
Ben arkada ölüyorum değil mi? Yiyor.
Şimdi ölürsem var ya.
Arkadaşlar bir sabah video çekerim.
Toprak hayatın sonuna geliyor arkadaşlar.
Ya buraya sarıl. Arkadaşlar bir videoluk da bu kadar.
Saat.
Bekle, yüzünü gösterecek misin?
Hareket.
Gel. Ya da dur. İzlenmemiz biter. İzlenme olmaz olmaz.
İzlenme. Babam ara.
Der şey mi?
Kasıyor.
Şey derler.
Ha.
Bu bunun kuzeni miymiş yani? Neden bu tipi böyle falan? <laughs> Yok yok, o kadar çirkin değil.
Yok, üzüleceğimi biliyorum. Komik geliyor çünkü.
Arkadaşlar bir videoluk da bu kadar. İzlediğiniz için teşekkürler. Abone olup bir dakika ekranı büyüteyim. Abone olup like atıp videoyu paylaşmayı unutmayın.
Zoom'la.
Sizi seviyorum.
Zoom'la sana.
Arkadaşlar ben videoya giriş yapmıyorum. Videoyu bitiriyorum. Neyse bu videoluk da bu kadar.
İyi akşamlar, iyi geceler. Siz izlediğinize günaydın olacak.
Canlı yayında değiliz. Kendine gel. Biz aslında canlı yayında değiliz arkadaşlar.
Sizi ama izledim.
Loop. Aa.
Ay.
Loop'a giriyor. Her şey loop'ta.
Aa, nasıl oluyor bu?
Evet. Biz sıfır IQ'sanız arkadaşlar bunu sorgulayabilirsiniz.
Kamerayı sorguluyorum.
Neden böyle?
Görmüyor. Ha, görüyormuş.
Sen gözükmüyorsun. Yaklaş biraz kameraya.
Siyah.
<laughs> Yaratık gibi biri çıktı oradan. Arkadaşlar bu video 20 dakika oldu. İzlemeye değmez. Son dakikaları atlayın. Bunu görüyorsanız size ben görün.
Evet. Öyle.
Ben edit programı indireceğim. Bekleyin. Bunu başa koyacağım. Son birkaç dakika izlemeyin. Hadi bay bay.